Eskiden insanın değişebileceğine inanırdım. Bildim ki değişmez, dönüşürmüş. Aslında her neyse daha çok o olurmuş.
Kuyuları kaz, dağımıza kar. Dünya hepimize dar. Yağsa tepemize taş. Fırlat kafasını at. Gırla kaosumuz var. Akçak havuzuna kan. Arıyorum telefonu aç, aç, telefonu aç. Hayırdır ne oldu üzdün bizi? Olanaklar düzgün gibi ve de son süratle düzlükteyiz. Geri dönmek mümkün değil. Adalet temelse mülküm kimin? Hayalet peşinde hükmün gibi. Haysiyet her şeyin üstünde değil. Paçamda bok var sürtün seni. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Hayırdır gerildim vaktin var.
Abi. Paramız yetmeyince kuru sıkı vermiş Kamil.
Hemen de yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Daha beteri de var. Psikanalize bak. Bize kanalize kal. Ya da zilleri çal. Yine kimileri lal. Ölü dirileri var. Yeri inleri dar. Kapındalar. Ruh bedenlere zimmetli mi? Ulaştı her yere gıybet gibi. Bir gün öğrenir illetlenir. Dünyanın bütün milletleri. Bir oyun devamlı tertiplenir. Herkes telaşlı, herkes matiz. Yıkandılar yine kısmet deyip ama geçmedi pisliği yak kendini. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar.
Sana abi dedik, borç istedik senden. Sen ne dedin? Aklım bu iki kardeş saf. Abisi zaten geri zekalı. Kardeşi de sen naylon poşet olmuş. Nasıl öderiz lan biz bu borcu? Beni katil ettin. Çünkü ben seni öldüreceğim şimdi. Sen öleceksin oğlum daha.
Amına korum lan seni.
Pisliğin üstüne basmışlar.